Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün EUREN hissesini inceleyeceğiz. Şu an bir geri çekilme yaşanmış. Zirveyi kırmış. Artık yeni zirve yapmış. Geri çekilmiş. Burada bir destek seviyesi var. Tekrar eski zirvesi. Bunun altına kırılım yaparsa dikkatli olması lazım. Geri çekilmeler yaşanabilir aşağılara doğru. Zaten inmiş. Bu çizginin üstünde kalıcı olması lazım. Buraya kalması lazım artık. Yeni bir destek seviyesini sağlamlaştırması lazım. Anca o şekilde tekrar yükselişe geçebilir. Biraz borsanın durumuna da bağlı. Hep beraber düşüş olursa bu da dayanamaz. Satış yer veya kırılım gerçekleşebilir. Kendinize bir çıkış noktası ayarlayın. Yani şurada altında kapatırsa günü çıkış yapılabilir. Benim fikrim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.